Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan ve değerli öğrencim Tonguç. Sizlere bugün cümle türleri konusunu anlatacağız. Şimdi Tonguç'um, bu adamı tanıdın mı?
Kamil Bey hocam.
Kamil Bey değil mi? Okulumuzun müdürü. Şimdi Kamil Bey'i biz tanıyoruz ve seviyoruz Kamil Bey'i. Fakat Kamil Bey'in hayatta her insanın olduğu gibi farklı farklı pozisyonları, farklı farklı rolleri var. Mesela Kamil Bey bizim okulumuzda müdür, öyle değil mi?
Evet hocam.
Biz Kamil Bey'e okulda müdür diyoruz. Peki okul okulda müdür diyoruz ama Kamil Bey'e evde de ailesi ona müdür mü diyor? Hayır, evde bir baba. Kamil Bey'e evde çocukları baba diyorlar. Evdeki pozisyonu farklı, okuldaki pozisyonu farklı. Bazen halı saha maçları yapıyoruz. Halı saha maçı yaptığımız zaman ne oluyor? Kamil Bey ileride oynuyor genelde ve bu sefer de ona forvet diyoruz değil mi? Hocam pas at diyoruz. Yani Kamil Bey bazen okuldaki pozisyona göre müdür olur. Bazen evde bir forvet, evde bir baba olur. Bazen de ister istemez halı sahada forvet olur. İşte insanların nasıl hayatta pozisyonları varsa cümlelerin de yüklemlerine göre bazı tanımları var. Farklı farklı e, pozisyonları var. Şimdi bunları bilmemiz lazım. Bunlar son derece kolay. Bence sen de rahatlıkla yapabilirsin. Şimdi Tonguç'um, bir cümlenin yüklemi eğer fiilse biz ona ne diyeceğiz?
Fiil cümlesi hocam.
Harika, fiil cümlesi diyeceğiz. Bu kadar basit. Peki bir cümlenin yüklemi isimse ne diyeceğiz Tonguç?
İsim cümlesi.
Harika, o zaman yazalım buraya, isim cümlesi diyeceğiz. Şimdi bunları birazdan örneklendireceğiz. Peki yüklemin yerine göre düşünelim Tonguç. Eğer bir cümlenin yüklemi cümlenin sonundaysa bu tür cümlelere ne diyoruz Tonguç?
Ee, kurallı cümle hocam.
Harikasın Tonguç. Bu sefer dersten önce çalışmışsın. Şaşırtıcı. Peki cümlenin yüklemi cümlenin sonunda değilse, yani herhangi başka bir yerindeyse, sonu harici başka bir yerindeyse o zaman ne diyeceğiz Tonguç'um?
Devrik cümle.
Harikasın. İnanmıyorum sana. Gerçekten inekleşmeye başladın, çalışmaya başladın. Çok hoşuma gidiyor bu. Peki eğer cümlenin yüklemi yoksa, yani yargı tamamlanmamışsa ne diyeceğiz?
Eksiltili cümle.
İnanmıyorum Tonguç. Bugün gerçekten benden güzel bir ödül kaptın. Sana güzel bir sucuk veriyorum Tonguç'um. Bu sucuğu afiyetle ye diyorum sana.
Teşekkürler ederim hocam.
Rica ederim evladım. Afiyet olsun. Şimdi anlamına göre cümlelere gelelim. Eğer cümlenin anlamı olumluysa o tür cümlelere ne diyeceğiz Tonguç'um?
Bayağı zor hocam. Olumlu.
Benimle şaka mı yapıyorsun evladım? Tabii ki kolay. Olumlu cümlenin anlamı olumludur. O yüzden de ona olumlu cümle denmiştir. Peki cümlenin anlamı olumsuzsa ne diyeceğiz Tonguç?
Olumsuz.
Değil mi? Gülüyorsun. Kolay olunca nasıl keyfin yerine geldi? Seni gidi seni. Peki cümlede soru anlamı varsa ne diyeceğiz Tonguç'um?
Hocam soru cümlesi.
Evet, gerçekten kolay sorular, başarılı öğrenciler. Soru cümlesi. Peki cümlenin içinde ünlem anlamı varsa o zaman ne diyeceğiz?
Ünlem cümlesi.
Evet, gerçekten hepsini bildin ve beni de mutlu ettin. Şimdi gelelim yapısına göre cümlelere. Yapısına göre cümleler deyince neler diyeceğiz Tonguç'um?
Hocam kaslı ve zayıf.
Heh, işte şimdi patladın. Hızlı giden atın kakası zayıf olur Tonguç'um. Bu sefer resmen bilemedim. Yapısına göre cümle dediğimizde bu sefer cümlenin yapısını inceleyeceğiz. Yani eğer cümlenin içerisinde herhangi bir herhangi bir Yan cümle yoksa basit cümle diyeceğiz. Eğer yan cümlesi varsa, yani fiilimsi gibi yan yargılar varsa birleşik cümle diyeceğiz. Eğer içerisinde birden fazla yüklem varsa, yargı varsa sıralı diyeceğiz. Eğer içerisinde hem birden fazla yargı hem de bağlaç varsa da bağlı cümle diyeceğiz Tonguç'um. Şimdi bunları iyi bilmiştin, kolaydı fakat burada biraz zorlandın. Bunu birazdan sana öğreteceğim. Şimdi ilk cümlemize başlayalım. Damlaya damlaya göl olur demiş. Şimdi damlaya damlaya göl olur cümlesinin yüklemi nedir Tonguç?
Olur.
Harikasın. Olur kelimesi bu cümlenin yüklemi. Peki bu yüklem fiil mi isim mi Tonguç'um?
Fiil hocam.
Harika. Olmak bir fiil. O zaman bu bir fiil olduğu için bunun yanına yazıyorum. Fiil cümlesi. Bu kadar basit. Peki gönül kimi severse güzel odur. Bu cümlenin yüklemi nedir Tonguç?
Odur.
Harikasın. Peki odur kelimesi bir fiil gibi olumsuz yapılabiliyor mu? Yani bir fiil mi?
İsim hocam.
İsim değil mi? O zaman odur kelimesi ek fiil almış bir isim olduğu için bu da bir isim cümlesi oluyor. Bak çok güzel bir atasözü değil mi Tonguç'um? Gönül kimi severse güzel olur. Sen birini seviyor musun Tonguç?
Hocam seviyorum.
Aferin. Utanma, sevgini asla saklama diyorum ben de sana. Şimdi devam edelim. Yüklemi yerine göre cümlelere bakalım. Burada da Tonguç bugün okula gitti cümlesini görüyoruz. Bu cümlenin yüklemi nedir Tonguç?
Gitti.
Harika. Gitti yüklemi cümlenin sonunda mı Tonguç?
Sonunda
Cümlenin sonunda yüklem var. O zaman biz buna çok rahat bir şekilde kurallı diyebiliriz. Peki okula gitti bugün Tonguç cümlesinin yüklemi nedir?
gitti.
Yine gitti. Fakat bu sefer cümlenin sonunda mı?
Hayır hocam.
Hayır, cümlenin sonunda değil. Bak cümlenin ortasında yüklem olabilir. İşte bu tür cümleler devrilmiş oluyor. Görüyor musun? Bak yüklem gitmiş, devrilmiş, ortaya gelmiş. O yüzden de biz bu tür cümlelere Tonguç'um devrik cümle diyoruz. Kurallı cümle yüklemi sonda, devrik cümle ise yüklemi sonda değil. Peki dost başa düşman ayağa cümlesinin yüklemi nedir Tonguç?
Hocam yok ki.
Yüklemi yok. Aferin. Dost başa düşman ayağa bakar demek istiyor ama yüklemi yazmamış. İşte yüklemi olmayan eksiltili cümlelere biz, yargısı olmayan ifadelere eksiltili cümle diyoruz. Peki dostum, dost başa düşman ayağa bakar ne demek sence?
Hocam güzel ayakkabı giymeliyiz.
Herkes böyle zannediyor ama bununla alakası yok evladım. İnsan maddiyatına göre güzel ayakkabı da giyebilir, giymeyebilir. Ama burada anlatılmak istenen şu. Dostlarımız bizim iyi yerlere gelmemizi, başımızın göğe ermesini ister. O yüzden başımıza bakar. Düşmanımız ise ayağımızın kaymasını bekler. O yüzden de ayağımıza bakar. Şimdi devam edelim. Anlamına göre cümlelere bakalım. Olumlu cümleyle başlayalım. Olumlu cümlede olumlu bir anlam olacak. Olumsuz cümlede eksi anlam olacak. Soru cümlesi de soru anlamı olacak. Bu kadar basit. Şimdi Tonguç ders çalışıyor cümlesi. Olumlu mu Tonguç?
Gayet olumlu.
Aynen böyle. O zaman yanına artı yazıyorum. Bu kadar basit. O ders çalışmıyor değil dediğimizde esasında çalışıyor demek istemiyor muyum? O çalışmıyor değil, yani çalışıyor.
Evet hocam.
Yani çalışıyor dediğimize göre burada yine anlamımız olumlu Tonguç'um. Neden? Çünkü her ne kadar yapıca olumsuz da olsa, yapıca olumsuz da olsa, bak buraya yapıca olumsuz yazıyorum. Yapıca olumsuz. Fakat anlamca olumlu. Neden? Çünkü çalışmıyor değilin nihayetinde anlamı çalışıyordur. Şimdi şuraya bakalım. Yapıcı olumsuz da şöyle maviyle belli edelim.
Olumsuz cümleye bakalım. Tonguç ders çalışmıyor. Net bir şekilde olumsuz bir cümle. Peki beni ne arıyor ne soruyor? Burada aramıyor anlamı var yoksa arıyor anlamı var?
Aramıyor hocam.
Aramıyor. Beni ne arıyor ne soruyor? Beni aramıyor da sormuyor da anlam var. O zaman burada da yine eksi bir anlam var. Fakat bu da yapıca, yapıca olumlu. Normalde arıyor ve soruyor yazmış. Bak hiçbir aramıyor falan gibi bir şey yok. Fakat N N bağlacı burada olumsuzluk anlamı kazandırmış. Dolayısıyla bu cümle yapıca olumsuz, pardon yapıcı olumlu olsa bile anlamca olumsuz bir cümle. Yani sonuç olarak şu. Anlam olumluysa olumlu, anlam olumsuzsa olumsuz. Şimdi şuraya bakalım. Soru cümlesi. Eviniz nerede Tonguç sizin?
Başı büyük hocam.
Ne diyorsun evladım?
Hocam Maltepe başı büyük.
Ha doğru, Maltepe Başıbüyük semti. Şimdi eviniz neredeysen bir soru olduğu için cevap verdin. Dedin ki evimiz burada dedin. Karşılığında cevap aldık. Cevap bekleyen bir soru. Yani bu gerçek bir soru Tonguç'um. Gerçek sorular cevap bekler. Şimdi peki insan annesini hiç üzer mi dediğimizde bu sorunun cevabı olur mu Tonguç?
Estağfurullah.
Değil mi? İnsan annesini hiç üzmez. Burada zaten soru sormuyor. Yani insan annesini hiç üzer mi derken insan annesini üzmez diyoruz. Dolayısıyla burada sözde bir soru var. Burada cevap beklemeyen bir soru var. Dolayısıyla bu tür şeylere de dikkat edeceğiz. Şimdi yapısına göre cümlelerde az önce senin karıştırdığın zayıf kaslı dediğin şeyi şimdi sana anlatıyorum. Bak şimdi. Basit cümle evladım içerisinde sadece bir tane yüklem olan cümledir evladım. Şöyle bir cümle düşünüyorsun. İçeride kelimeleri yazmıyorum. Sen daha iyi anla diye böyle şematik gösteriyorum. Basit cümle sadece yüklem olan cümledir. Tamam mı? Tamam.
Tamam hocam.
Bileşik cümlede de sadece bir tane yüklem vardır. İçinde bir sürü kelime olabilir ama bir tane yüklem vardır. Fakat ekstradan bir de içerisinde yan cümle vardır. Yani genellikle fiilimsiden oluşan yan cümleler vardır. Şimdi bunları örneklendireceğim. Sıralı cümlede ise Tonguç'um iki tane yüklem vardır. Yani bir birinci yüklem vardır. En az iki tane tabi, bazen daha fazla olabilir. Bir de ikinci yüklem vardır Tonguç'um. Bak burada bir tane yüklem var. Burada bir tane yüklem artı yan cümle var. Burada da iki tane yüklem var. Bağlı cümlede de iki tane yüklem vardır. Bak burada da birinci yüklem diyoruz. En az iki tane tabii ki. Ve ikinci yüklem diyoruz. Fakat bağlı cümlede bağlı kelimesinden yola çıkaraktan bir bağlaç vardır. Mesela V diye bir bağlaç konulur. Yani virgül yerine, noktalama işareti yerine bir bağlaç kullanılır. Şimdi bunları örneklendirelim. Tonguç eve gidiyor cümlesinde. Yüklemimiz nedir Tonguç?
Gidiyor.
Gidiyor. Peki yüklemden başka herhangi bir fiilimsi, herhangi bir yan cümle var mı Tonguç?
Yok hocam.
Yok. O zaman bu cümle normal, basit cümle. Neden? Çünkü herhangi bir yargı yok. Başka bir yan yargı yok. Basit cümle. Peki Tonguç koşarak eve gidiyor cümlesinde yüklemimiz nedir Tonguç?
Gidiyor.
Gidiyor yüklem. Peki yüklemden başka, şimdi bunlara yüklem dedik. Yüklemden başka, buraya da yüklem yazdım.
Burada ekstradan bir şey var. Bak, koşarak diye bir yan cümle var, öyle değil mi Tonguç? Koşarak fiilimsisi bir yan cümle oluşturduğu için, bir fiilimsi yan cümle kurduğu için burada artık cümlemizin yapısı basit değil. Neden? Bunda sadece bir tane yüklem vardı. Burada ise yüklem artı bir de fiilimsi var. O zaman biz bu cümleye birleşik yapılı cümle diyeceğiz. Hatta içinde fiilimsi olan cümlelere girişik, birleşik e, e, cümle diyoruz. Şimdi bunun fiilimsi olduğunu nereden anladık Tonguç?
Hocam M M A ki.
Bakalım getirelim. Tonguç koşarak eve gidiyor. Tonguç koşmayarak eve gidiyor. Güzel.
Hocam evet.
Af.
Evet.
Evladım niye gülüyorsun? Anlamadım. Neyse devam edelim. Şimdi Tonguç eve gitti, ödevlerini yaptı cümlesine bakalım. Bu cümlenin içerisinde yüklemler nelerdir Tonguç?
Gitti yaptı.
Harikasın bak, gitti birinci yüklem, öyle değil mi? Diğer cümleler gibi değil. Bir de yaptı ikinci yüklem. İşte iki tane yüklem olduğu için bak birinci yüklem ve ikinci yüklem olduğu için biz bu cümleye sıralı cümle diyeceğiz. Sıralı cümle gerçekten çok farklı gördüğün gibi. Burada birer tane yüklem vardı. Sadece bir yan cümle farkı vardı. Sıralı cümlede ise iki tane yüklem var. Bariz bir değişim var. Şimdi sıralı cümlelerde eğer öğe ortaklığı olursa, yani Tonguç gitti ve Tonguç yaptı diyebiliyorsan, bak burada kalemimiz biraz bitmiş ama olsun. Tonguç gitti, Tonguç yaptı diyebiliyorsan bağımlı sıralı olacak. Çünkü Tonguç'a bağlı olacak. Eğer başka başka yüklemler varsa o zaman da öğe ortaklığı yoksa bağımsız sıralı olacak. Şimdi devam edelim. Tonguç eve gitti ve ödevlerini yaptı cümlesinde kaç tane yüklem var Tonguç?
Gitti yaptı hocam.
Aynı şey öyle değil mi? Gene burada da gitti yüklemi var ve yaptı yüklemi var. Şimdi burada iki tane yüklem var ama yukarıdakinden bir fark var. Farkı nedir Tonguç'um? Bu sefer harikasın.
V var hocam.
V bağlacı var. Bağlaç olunca da biz ne diyorduk? Bağlaç kelimesinden yola çıkaraktan bağlı, yani bağlaçlı değil de bağlı cümle demişler. O zaman konumuz net bir şekilde anlaşıldı. Şimdi dersimiz bitti. Senin yapman gereken bu konuyla alakalı sorular çözmek Tonguç'um.